Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sekizinci söz. Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. İnne dine indallahil İslam. Şu dünya ve dünya içindeki ruhu insani ve insanda dinin mahiyet ve kıymetlerini ve eğer dini hak olmazsa dünya bir zindan olması ve dinsiz insan en bedbaht mahluk olduğunu ve şu alemin tılsımını açan ruhu beşeri zulümattan kurtaran Ya Allah ve La ilahe illallah olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeye bak, dinle. Eski zamanda iki kardeş uzun bir seyahate beraber gidiyorlar. Gitgide ta yol ikileşti, o iki yol başında ciddi bir adamı gördüler. Ondan sordular hangi yol iyidir? O dahi onlara dedi ki, sağ yolda kanun ve nizama tebaiyet mecburiyeti vardır. Fakat o külfet içinde bir emniyet ve saadet vardır. Sol yolda ise serbestiyet ve hürriyet vardır. Fakat o serbestiyet içinde bir tehlike ve şakavet vardır. Şimdi intihaptaki ihtiyar sizdedir. Bunu dinledikten sonra güzel huylu kardeş sağ yola tevekkeltu alallah deyip gitti ve nizam ve intizama tebaiyeti kabul etti. Ahlaksız ve serseri olan diğer kardeş sırf serbestlik için sol yolu tercih etti. Zahiren hafif manen ağır vaziyette giden bu adamı hayalen takip ediyoruz. İşte bu adam dereden tepeden aşıp gitgide ta hali bir sahraya girdi. Birden müthiş bir sada işitti. Baktı ki dehşetli bir arslan meşelikten çıkıp ona hücum ediyor. O da kaçtı. Ta altmış arşın derinliğinde susuz bir kuyuya rast geldi. Korkusundan kendini içine attı. Yarısına kadar düşüp elleri bir ağaca rast geldi. Yapıştı. Kuyunun duasında, kuyunun duvarında göğermiş olan o ağacın iki kökü var. İki fare, biri beyaz, biri siyah, o iki köke musallat olup kesiyorlar. Yukarıya baktı gördü ki arslan nöbetçi gibi kuyunun başında bekliyor. Aşağıya baktı gördü ki dehşetli bir ejderha içindedir. Başını kaldırmış otuz arşın yukarıdaki ayağına takarrub etmiş. Ağzı kuyu ağzı gibi geniştir. Kuyunun duvarına baktı gördü ki ısırıcı muzur haşerat etrafını sarmışlar. Ağacın başına baktı gördü ki bir incir ağacıdır fakat harika olarak muhtelif çok ağaçların meyveleri cevizden nara kadar başında yemişler var. İşte şu adam sui fehminden, akılsızlığından anlamıyor ki bu adi bir iş değildir. Bu işler tesadüfi olamaz. Bu acip işler içinde garip esrar var ve pek büyük bir işleyici var olduğunu intikal etmedi. Şimdi bunun kalbi ve ruh ve aklı şu elim vaziyetten gizli feryat-ı figan ettikleri halde nefsi emmaresi güya bir şey yokmuş gibi tecahül edip ruh ve kalbin ağlamasından kulağını kapayıp kendi kendini aldatarak bir bahçede bulunuyor gibi o ağacın meyvelerini yemeye başladı. Halbuki o meyvelerin bir kısmı zehirli ve muzir idi. Bir hadisi kutsi'de Cenab-ı Hak buyurmuş: Ana inde zenni abdi bi. Yani kulum beni nasıl tanırsa onunla öyle muamele ederim. İşte bu bedbaht adam suizan ile ve akılsızlığıyla gördüğünü adi ve aynı hakikat telakki etti. Ve öyle de muamele gördü ve görüyor ve görecek. Ne ölüyor ki kurtulsun ne de yaşıyor, böylece azap çekiyor. Biz de şu meş'umu bu azapta bırakıp döneceğiz ta Öteki kardeşin halini anlayacağız. İşte şu mübarek akıllı zat gidiyor. Fakat biraderi gibi sıkıntı çekmiyor. Çünkü güzel ahlakı olduğundan güzel şeyleri düşünür, güzel hülyalar eder. Kendi kendine ünsiyet eder. Hem biraderi gibi zahmet ve meşakkat çekmiyor. Çünkü nizamı bilir, tebaiyet eder. Teshilat görür, asayiş ve emniyet içinde serbest gidiyor. İşte bir bahçeye rast geldi. İçinde hem güzel çiçek ve meyveler var, hem bakılmadığı için murdar şeyler de bulunuyor. Kardeşi dahi böyle birisine girmişti. Fakat murdar şeylere dikkat edip meşgul olmuş, midesini bulandırmış, hiç istirahat etmeden çıkıp gitmişti. Bu zat ise her şeyin iyisine bak kaidesiyle, her şeyin iyisine bak kaidesiyle amel edip, murdar şeylere hiç bakmadı, iyi şeylerden iyi istifade etti, güzelce istirahat ederek çıkıp gidiyor. Sonra gitgide bu dahi evvelki biraderi gibi bir sahra-i azimeye girdi. Birden hücum eden bir arslanın sesini işitti. Korktu fakat biraderi kadar korkmadı. Çünkü hüsnü zannıyla ve güzel fikriyle şu sahranın bir hakimi var ve bu arslan o hakimin taht emrinde bir hizmetkar olması ihtimali var diye düşünüp teselli buldu. Fakat yine kaçtı, ta altmış arşın derinliğinde bir susuz kuyuya rast geldi. Kendini içine attı, biraderi gibi ortasında bir ağaca eli atmıştı. Havada muallak kaldı, baktı ki, baktı iki hayvan. O ağacın iki kökünü kesiyorlar. Yukarıya baktı, arslanın aşağıya baktı, bir ejderha gördü. Aynı kardeşi gibi bir acip vaziyet gördü. Bu dahi tedehhüş etti fakat kardeşinin dehşetinden bin derece de hafif. Çünkü güzel ahlakı ona güzel fikir vermiş ve güzel fikir ise ona her şeyin güzel cihetini gösteriyor. İşte bu sebepten şöyle düşündü ki bu acip işler birbiriyle alakadardır. Hem bir emir ile hareket ederler gibi görünüyor. Öyleyse bu işlerde bir tılsım vardır. Evet, bunlar bir gizli hakimin emriyle dönerler. Öyleyse ben yalnız değilim. O gizli hakim, o gizli hakim bana bakıyor, beni tecrübe ediyor. Bir maksat için beni bir yere sevk edip davet ediyor. Şu tatlı korku ve güzel fikirden bir merak neşet eder ki, acaba beni tecrübe edip kendini bana tanıtmak isteyen ve bu acip yol ile bir maksada sevk eden kimdir? Sonra tanımak merakından tılsım sahibinin muhabbeti neşet etti ve şu muhabbetten tılsımı açmak arzusu neşet etti ve o arzudan tılsım sahibini razı edecek ve hoşuna gidecek bir güzel vaziyet almak iradesi neşet etti. Sonra ağacın başına baktı, gördü ki incir ağacıdır fakat başında binlerle ağacın meyveleri vardır. O vakit bütün bütün korkusu gitti çünkü kat'i anladı ki bu incir ağacı bir listedir, bir fihristedir, bir sergidir. O mahfi hakim bağ ve bostanındaki meyvelerin numunelerini bir tılsım ve bir mucize ile o ağaca takmış ve kendi misafirlerine ihzar ettiği etimeye birer işaret suretinde o ağacı tezyin etmiş olmalı. Yoksa bir tek ağaç binler ağaçların meyvelerini vermez. Sonra, sonra niyaza başladı. Ta tılsımın anahtarı ona, ona ilham oldu.
Bağırdı ki, ey bu yerlerin hakimi, senin bahtına düştüm, sana dahalet ediyorum ve sana hizmetkarım ve senin rızanı istiyorum ve seni arıyorum. Ve bu niyazdan sonra birden kuyunun duvarı yarılıp şahane, nezih ve güzel bir bahçeye bir kapı açıldı. Belki ejderha ağzı o kapıya inkılap etti ve arslan ve ejderha iki hizmetkar suretini giydiler ve onu içeriye davet ediyorlar. Hatta o arslan kendisine musahhar bir at şekline girdi. İşte ey tembel nefsim ve ey hayali arkadaşım, geliniz bu iki kardeşin vaziyetlerini muvazene edelim. Ta iyilik nasıl iyilik getirir ve fenalık nasıl fenalık getirir görelim, bilelim. Bakınız sol yolun bedbaht yolcusu her vakit ejderhanın ağzına girmeye muntazırdır, titriyor ve şu bahtiyar ise meyvedar ve revnaktar bir bahçeye davet edilir. Hem o bedbaht elim bir dehşette ve azim bir korku içinde kalbi parçalanıyor ve şu bahtiyar ise leziz bir ibret, tatlı bir havf, mahbub bir marifet içinde garip şeyleri ve seyir ve temaşa ediyor. Hem o bedbaht vahşet ve meyuset ve kimsesizlik içinde azap çekiyor ve şu bahtiyar ise ünsiyet ve ümit ve iştiyak içinde telezzüz ediyor. Hem o bedbaht kendini vahşi canavarların hücumuna maruz bir mahpus hükmünde görüyor ve şu bahtiyar ise bir aziz misafirdir ki misafiri olduğu mihmandar-ı kerimin acip hizmetkarlarıyla ünsiyet edip eğleniyor. Hem o bedbaht zahiren leziz, manen zehirli yemişleri yemekle azabını tacil ediyor. Zira o meyveler numunelerdir, tatmaya izin var, ta asıllarına talip olup müşteri olsun. Yoksa hayvan gibi yutmaya izin yoktur. Ve şu bahtiyar ise tadar, işi anlar, yemesini tehir eder ve intizar ile telezzüz eder. Hem o bedbaht kendini kendi kendine zulmetmiş. Gündüz gibi güzel bir hakikati ve parlak bir vaziyeti basiretsizliğiyle kendisine muzlim ve zulmatlı bir evham, bir cehennem şekline getirmiş. Ne şefkate müstahaktır ve ne de kimseden şekvaya hakkı vardır. Mesela bir adam güzel bir bahçede ahbaplarının ortasında yaz mevsiminde hoş bir ziyafetteki keyfe kanaat etmeyip kendini pis müskirlerle sarhoş edip kendisini kış ortasında canavarlar içinde aç, çıplak tahayyül edip bağırmaya ve ağlamaya başlasa nasıl şefkate layık değil? Kendi kendine zulmediyor, dostlarını canavar görüp tahkir ediyor. İşte bu bedbaht dahi öyledir. Ve şu bahtiyar ise hakikati görür, hakikat ise güzeldir. Hakikatin hüsnünü derk etmekle hakikat sahibinin kemaline hürmet eder, rahmetine müstahak olur. İşte fenalığı kendinden, iyiliği Allah'tan bil olan hükmü Kur'an'ın sırrı zahir oluyor. Daha bunlar gibi sair farkları muvazene etsen anlayacaksın ki, evvelkisinin nefsi emmaresi ona bir manevi cehennem ihzar etmiş ve ötekisinin hüsnü niyeti ve hüsnü zannı ve hüsnü hasleti ve hüsnü fikri onu büyük bir ihsan ve saadete ve parlak bir fazilete ve feyze mazhar etmiş. Ey nefsim ve ey nefsimle beraber bu hikayeyi dinleyen adam! Eğer bedbaht kardeş olmak istemezsen ve bahtiyar kardeş olmak istersen Kur'an'ı dinle ve hükmüne muti ol ve ona yapış ve ahkamıyla amel et. Şu hikayeyi temsiliyede olan hakikatleri eğer fehmettin ise hakikat dini ve dünyayı ve insanı ve imanı ona tatbik edebilirsin. Mühimlerini ben söyleyeceğim, incelerini sen kendin istihraç et.
İşte bak, o iki kardeş ise biri ruhu mümin ve kalbi salihtir. Diğeri ruhu kafir ve kalbi fasıktır. Ve o iki tarikten sağ ise tariki Kur'an ve imandır. Sol ise tariki isyan ve küfrandır. Ve o yoldaki bahçe ise cemiyeti beşeriye ve medeniyeti insaniye içinde muvakkat hayat içtimaiyedir ki hayır ve şer, iyi ve fena, temiz ve pis şeyler beraber bulunur. Akıl odur ki huzma safa, huzma safa dama keder kaidesiyle amel eder, selameti kalp ile gider. Ve o sahra ise şu arz ve dünyadır ve o arslan ise ölüm ve eceldir. Ve o kuyu ise bedeni insan ve zaman hayattır. Ve o altmış arşın derinlik ise ömrü vasati ve ömrü galibi olan altmış seneye işarettir. Ve o ağaç ise müddeti ömür ve madde-i hayattır. Ve o siyah ve beyaz iki hayvan ise gece ve gündüzdür. Ve o ejderha ise ağzı kabir olan tarik-i berzahiye ve revak-ı uhrevidir. Fakat o ağız mümin için zindandan bir bahçeye açılan bir kapıdır. Ve o haşerat-ı muzra ise musibat, musibat-ı dünyeviyedir. Fakat mümin için gaflet uykusuna dalmamak için tatlı ikazat-ı ilahiye ve iltifatat-ı rahmaniye hükmündedir. Ve o ağaçtaki yemişler ise dünyevi nimetlerdir ki Cenab-ı Kerim-i Mutlak onları ahiret nimetlerine bir liste hem ihtar edici hem müşabihleri hem cennet meyvelerine müşterileri davet eden numuneler suretinde yapmış. Ve o ağacın birliğiyle beraber muhtelif başka başka meyveler vermesi ise kudret-i samedaniyenin sikkesine ve rububiyeti ilahiyenin hatemine ve saltanat-ı uluhiyetin turrasına işarettir. Çünkü bir tek şeyden her şeyi yapmak, yani bir topraktan bütün nebatat ve meyveleri yapmak, yani bir topraktan bütün nebatat ve meyveleri yapmak, hem bir sudan bütün hayvanatı halk etmek, hem basit bir yemekten bütün, bütün cihazat-ı hayvaniyeyi icat etmek, bununla beraber her şeyi bir tek şey yapmak, yani zihayatın yediği gayet muhtelif cins taamlardan o zihayata bir lahmı mahsus yapmak, bir cildi basit dokumak gibi sanatlar, Zat-ı ahad-i samed olan Sultan-ı Ezel ve Ebed'in sikke-i hassasıdır. Hatemi mahsusudur, taklit edilmez bir turasıdır. Evet, bir şeyi her şey ve her şeyi bir şey yapmak, her şeyin halıkına has ve kadir-i külli şeye mahsus bir nişandır, bir ayettir. Ve o tılsım ise sırrı iman ile açılan sırrı hikmet-i hilkattir. Ve o miftah ise Ya Allah, la ilahe illallah, Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyumdur. Ve o ejderha ağzı bahçe kapısına inkılap etmesi ise işarettir ki, kabir ehli dalalet ve tuğyan için vahşet ve nisyan içinde zindan gibi sıkıntılı ve bir ejderha batında gibi dar bir mezra açılan bir kapı olduğu halde ehli Kur'an ve iman için zindan-ı dünyadan bostan-ı bekaya ve meydan-ı imtihandan ravza-i cinana ve zahmet-i hayattan rahmet-i rahmana açılan bir kapıdır. Ve o vahşi arslanın dahi munis bir hizmetkara dönmesi ve musahhar bir at olması ise işarettir ki, mevt ehli dalalet için bütün mahbubatından elim bir firak ebedidir. Hem kendi cenneti kazibe-i dünyeviyesinden ihraç ve vahşet ve yalnızlık içinde zindan-ı mezara ithal ve hapis olduğu halde ehli hidayet ve ehli Kur'an için öteki aleme gitmiş eski dost ve ahbaplarına kavuşmaya vesiledir.
Hem hakiki vatanlarına ve ebedi makam-ı saadetlerine girmeye vasıtadır. Hem zindan-ı dünyadan bostan-ı cinana bir davettir. Hem Rahman-ı Rahim'in fazlından kendi hizmetine mukabil ahz-ı ücret etmeye bir nöbettir. Hem vazife-i hayat külfetinden bir terhistir. Hem ubudiyet ve imtihanın talim ve talimatından bir paydostur. Elhasıl her kim hayat-ı faniyeyi esas maksat yapsa, zahiren bir cennet içinde olsa da manen cehennemdedir. Ve her kim hayat-ı bakiyeye ciddi müteveccih ise saadet idareyine mazhardır. Dünyası ne kadar fena ve sıkıntılı olsa da dünyasını cennetin intizar salonu hükmünde gördüğü için hoş görür, tahammül eder, sabır içinde şükreder. Allahümme cealna min ehli saadeti ve selameti vel Kur'an vel iman. Amin. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi bi'adedi cemii hurufati müteşekkileti fi cemi'il kelimatil mütemessileti biiznirrahman fi meraya temevcucatil havai inde kıraati kulli kelimetin minel Kur'an min kulli qari'in min evvelin nuzuli ila ahiriz zaman. Varhamna ve valideyna varhamil müminine vel müminat bi'adediha birahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Dokuzuncu söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve subhanallahi hine tumsuna ve hine tusbihun ve lehul hamdu fis semavati vel ardi ve aşiyen ve hine tuzhirun. Ey birader, benden namazın şu muayyen beş vakte hikmet-i tahsisini soruyorsun. Pek çok hikmetlerinden yalnız birisine işaret ederiz. Evet, her bir namazın vakti mühim bir inkılap başı olduğu gibi azim bir tasarruf-u ilahinin aynesi ve o tasarruf içinde ihsanat-ı külliye ilahinin birer makesi olduğundan Kadir-i Zülcelal'la o vakitlerde daha ziyade tesbih ve tazim ve hadsiz nimetlerinin iki vakit ortasında toplanmış yekününe karşı şükür ve hamd demek olan namaza emredilmiştir. Şu ince ve derin manayı bir parça fehmetmek için beş nükteyi nefsimle beraber dinlemek lazım. Birinci nükte, namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih ve tazim ve şükürdür. Yani celaline karşı kavlen ve fiilen Subhanallah deyip takdis etmek. Hem kemaline karşı lafzen ve amelen Allahu Ekber deyip tazim etmek. Hem cemaline karşı kalben ve lisanen ve bedenen elhamdülillah deyip şükretmektir. Demek tesbih ve tekbir ve hamd namazın çekirdekleri hükmündedirler. Ondandır ki namazın harekat ve ezkarında bu üç şey her tarafında bulunuyorlar. Hem ondandır ki namazdan sonra namazın manasını tekit ve takviye için şu kelimat-ı mübareke otuz üç defa tekrar edilir. Namazın manası şu mücmel hülasalarla tekit edilir. İkinci nükte, ibadetin manası şudur ki dergah ilahide, dergah ilahide abd kendi kusurunu ve aciz ve fakrını görüp kemal-i rububiyetin ve kudret-i semedaniyenin ve rahmet-i ilahiyenin önünde hayret ve muhabbetle secde etmektir.
Yani rububiyetin saltanatı nasıl ki ubudiyeti ve itaati ister, rububiyetin kutsiyeti paklığı dahi ister ki abd kendi kusurunu görüp istiğfar ile ve, Rab, ve Rabbini bütün nekaisten pak ve müberra ve ehli dalaletin efkar-ı batılasından münezzeh ve mualla ve kainatın bütün kusuratından mukaddes ve muarra olduğunu tesbih ile Subhanallah ile ilan etsin. Hem de rububiyetin kemali kudreti dahi ister ki abd kendi zaafını ve mahlukatın aczini görmekle kudret-i samedaniyenin azameti asarına karşı istihsan ve hayret içinde Allahu Ekber deyip huzu ile rükûa gidip ona iltica ve tevekkül etsin. Hem rububiyetin nihayetsiz hazine-i rahmeti de ister ki abd kendi ihtiyacını ve bütün, bütün mahlukatın fakr ihtiyacatını sual ve dua lisanıyla izhar ve Rabbinin ihsan ve inamatını şükür ve sena ile ve elhamdülillah ile ilan etsin. Demek namazın ef'al ve akvali bu manaları tazammun ediyor ve bunlar için taraf-ı ilahiden vaz edilmişler. Üçüncü nükte, nasıl ki insan şu alem-i kebirin bir misali musaggarıdır ve Fatiha-i Şerife Şükran Azimüşşan'ın bir timsal-i münevveridir. Namaz dahi bütün ibadatın envanı şamil bir fihriste-i nuraniyedir ve bütün esnaf-ı mahlukatın elvan-ı ibadetlerine işaret eden bir haritayı kutsiyedir. Dördüncü nükte, nasıl ki haftalık bir saatin saniye ve dakika ve saat ve günlerini sayan milleri birbirine bakarlar, birbirinin misalidirler ve birbirinin hükmünü alırlar. Öyle de Cenab-ı Hakk'ın bir saat-i kübrası olan şu alem-i dünyanın saniyesi hükmünde olan gece ve gündüz deveranı ve dakikaları sayan seneler ve saatleri sayan tabakat-ı ömrü insan ve günleri sayan edvar-ı ömrü alem birbirine bakarlar. Birbirinin misalidirler ve birbirinin hükmündedirler ve birbirini hatırlatırlar. Mesela fecir zamanı tuluğa kadar evveli bahar zamanına hem insanın rahm-ı madere düştüğü avanına hem semavat ve arzın altı gün hilkatinde birinci gününe benzer ve hatırlatır ve onlardaki şuunat-ı ilahiyeyi ihtar eder. Zuhr zamanı ise yaz mevsiminin ortasına hem gençlik kemaline hem ömrü dünyadaki hilkat insan devrine benzer ve işaret eder ve onlardaki tecelliyat rahmeti ve füyüzat nimeti hatırlatır. Asr zamanı ise güz mevsimine hem ihtiyarlık vaktine hem ahir zaman peygamberinin aleyhissalatü vesselam asr-ı saadetine benzer ve onlardaki şuunat-ı ilahiyeyi ve inamat-ı rahmaneyi ihtar eder. Mağrib zamanı ise güz mevsiminin ahirinde pek çok mahlukatın grubunu hem insanın vefatını hem dünyanın kıyamet iptidasındaki harabiyetini ihtar ile tecelliyat-ı celaliye ifham ve beşeri gaflet uykusundan uyandırır, ikaz eder. İşa vakti ise alem-i zulümat nahar aleminin bütün asarını siyah kefeniyle setretmesini, hem kışın beyaz kefeniyle ölmüş yerin yüzünün örtmesini, hem vefat etmiş insanın baki asarı dahi vefat edip nisyan perdesi altına girmesini, hem bu dar imtihan olan dünyanın bütün bütün kapanmasını ihtar ile Kahhar-ı Zülcelal'in celalli tasarrufatını ilan eder.
Gece vakti ise hem kışı hem kabri hem alemi berzahı ifham ile ruhu beşer rahmeti rahmana ne derece muhtaç olduğunu insana hatırlatır. Ve gecede teheccüd ise kabir gecesinde ve berzah karanlığında ne kadar lüzumlu bir ışık olduğunu bildirir, ikaz eder. Ve bütün bu inkılabat içinde Cenab-ı Mün'im-i Hakiki'nin nihayetsiz nimetlerini ihtar ile ne derece hamd-ü senaya müstahak olduğunu ilan eder. İkinci sabah ise sabah haşri ihtar eder. Evet, şu gecenin sabahı ve şu kışın baharı ne kadar makul ve lazım ve kat'i ise haşrin sabahı da berzahın baharı da o katiyetedir. Demek bu beş, beş vaktin her biri bir mühim inkılap başında olduğu ve büyük inkılapları ihtar ettiği gibi Kudret-i Samedaniye'nin tasarrufat-ı azime-i yevmiyesinin işaretiyle hem senevi hem asri hem dehri kudretin mucizatını ve rahmetin hedayasını hatırlatır. Demek asıl vazife-i fıtrat ve esas, esas ubudiyet ve kati borç olan farz namaz şu vakitlerde layıktır ve enseptir.